Selam. Selam herkese. Bugün hiç uykum gelmedi. Onun için bir canlı yayın açayım dedim. Kim uykulu ben? Uykum varsa git yani. Ben uzanırdım. Evet.
E, ne yapıyorsunuz? Ne haber yani, hayat nasıl?
En hassas bünyeleri.
Şimdi daha da şimdi tıklanabilirim. Yani şuradan dinlenebilirim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle beraber arkadaşlar soru cevap yapacağız. Ee, şimdi bakalım sorularınıza bakacağım. Ee, şimdi burcun ne? Burcum terazi. Anime izliyor musun? Ee, anime eh yani eskiden izliyordum, şimdi izlemiyorum. Tabletim var mı? Evet var, şu an tabletten çekiyorum. Arkadaşım var mı? Evet var. Kaç kardeşsiniz? İki kardeş, abim var. Ee, kaçıncı sınıfsın? Üçüncü sınıfım. Ee, en sevdiğin ders ile en sevmediğin ders ne? Ee, en sevdiğim ders drama, yani tiyatro. En sevmediğim ders e, ne diyebilirim? Ee, Türkçe yok. Ee, ben de bilmiyorum. Yani matematik, hayat bilgisi, Türkçe, onları, onlardan nefret ediyorum. Ee, e, hiç dışlandın mı? Evet, dışlandım. Arkadaşlarım bazıları bana hep kızıyor, uzaklaşmaya çalışıyor. Kardeşin, abim veya ablam var mı? Abim var arkadaşlar. <clears throat> Kaçıncı sınıfsın? Ee,
Uyuyacağım. Kapatıyorum. Herkese.